Bu video arkadaşlar otuz Ekim saat on dokuz otuzda İddaa Kod Analizleri kanalında yayında olacak. Daha sonrasında saat on dokuz sıfır sıfırda ise arkadaşlar Bahis Kulübü YouTube kanalımızda maç sonucu beraberlik nasıl bulabilirsiniz? Bunu anlattığımız ücretsiz eğitimde Bahis Kulübü adlı YouTube kanalımızda paylaşımda olacak arkadaşlar. Yani bu videoyu izledikten sonra maç sonucu beraberlik nasıl bulabilirsiniz? Onu da öğrenmek isterseniz Bahis Kulübü adlı YouTube kanalımıza giderekten bunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada karşılıklı gol var nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bu anlatacağım karşılıklı gol var bulma yönteminde arkadaşlar kodlara bakaraktan değil, oranların rakamlarına bakaraktan oran analizi yaparaktan karşılıklı gol var olup olmayacağını bulacağız. Yani daha basit bir anlatım şeklinde ise bugün sizlere oran şikesi nedir? Oranlara bakaraktan karşılıklı gol var olup olmayacağını nasıl bulabilirsiniz? Size bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmaya başlamadan önce ise videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsınız. Seviniriz arkadaşlar. Eğer ki video içerisinde anlamadığınız bir nokta olursa da yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere birkaç tane farklı maçtan örnek göstereceğim. Bu maçları örnek gösterirken sizlere en sade şekilde sizlere anlatacağım. Ve videonun içerisinde bir yerde veyahut da videonun sonunda sizlere bunların püf noktalarını, notlarını yazılı bir şekilde sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Belki okuyarak daha iyi anlayabilirsiniz diye sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Burası arkadaşlar bizim WhatsApp gruplarımızdan sadece bir tanesi. Burada arkadaşlar tüm gruplarımızın gelme olasılığı en yüksek olan kuponlarımızdan bu gruplarda paylaşıyoruz. Gruplar hakkında daha fazla daha detaylı bilgi almak isterseniz WhatsApp iletişim hatlarımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altıdır. Bizlerle buralardan iletişime geçip WhatsApp grupları hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. WhatsApp gruplarımız ücretlidir arkadaşlar. Kişiye özel muamele yoktur. Kişiye özel kupon satımı vesaire yapmıyoruz. Ücretsiz bir kupon paylaşacağımız zaman Instagram'dan veya da YouTube kanallarımız üzerinden paylaşıyoruz. Diğer haricindeki diğer tüm kuponlarımız gruplarımız üzerinden paylaşıyor arkadaşlar. Bunu da sizlere buradan bilgilendirmesini yapayım. Cumartesi günü arkadaşlar bu grubumuzda Liverpool karşılaşmasının Brentford üç iki yenecek olaraktan yirmi altı nokta elli orandan kupon sağlamdır. Yüksek basabilirsiniz. Oran yüksek diye korkmayın. yüzde doksan dokuz maç şikelidir. Gelecektir. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten paylaştık. Maçın başlama saati yirmi iki sıfır sıfır arkadaşlar. Bakın kuponun üstüne tıkladım. Bizim paylaşım saatimiz yirmi beş Ekim on sekiz sıfır dört. Aşağıdaki yazılara baktığınız zaman on sekiz sıfır beş, on sekiz sıfır beş, on sekiz sıfır beş. Yani maç başlamadan dört saat öncesinden bu kuponu grubumuzda paylaştık. Buradaki maç başlama saatlerini, paylaşım tarihlerini hepsini kendiniz gidip analiz sitelerinden gidip kendiniz kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın maç yirmi iki sıfır sıfırda başlıyor. Bizim paylaşım saatlerimiz on sekiz sıfır dört, on sekiz sıfır beş arkadaşlar. Biz bu dakikalarda paylaştık. dört saat öncesinden bu kuponu grubumuzda paylaştık. yirmi altı nokta elli oranımız vardı. Aşağıya doğru indiğimde kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. İlk yarı iki bir, ikinci yarı üç iki. Brentford yendi. birden bir oldu karşılaşmamız. Maç bittikten sonra da kupon gelmiştir, tebrikler diyerekten bilgilendirmemizi yaptık. Bu cumartesi günü karşılaşmamızdı. Sonrasında pazar günü arkadaşlar Lazio Juventus karşılaşmasının Lazio bir sıfırlık ev sahibi skorunu paylaştık. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten paylaştık. Maçımız saat yirmi iki kırk beşte başlıyor arkadaşlar. Bizim paylaşım saatimiz yirmi altı Ekim on dokuz on arkadaşlar. Aşağıda bakın bol kazançlar diliyoruz diyerekten on dokuz on birde de yazısını yazmışız arkadaşlar. Bilgisini yazmışız. Bizim paylaşım saatimizden maç başlama saatine üç buçuk dört saat civarında bir süre var arkadaşlar. Yani grubumuzdaki insanların bu kuponu oynayabilmesi için üç buçuk dört saatten fazla zamanı var arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimde ise bu kuponun gene gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. İlk yarı bir sıfır, ikinci yarı gene bir sıfırlık skoru devam ettirdiler. yedi nokta otuz yedi orandan arkadaşlar kuponumuz kazandı. Aşağıda da gene aynı şekilde kupon gelmiştir tebrikler diyerekten de burada bilgilendirmemizi yaptık. Daha sonrasında pazartesi günü arkadaşlar Atletico Madrid Real Betis karşılaşmasının ikiden iki olaraktan İ M S'sini paylaştık grubumuzda. üç nokta beş oranımız vardı. Maçımız saat yirmi üç sıfır sıfırda başlıyor. Bizim paylaşım saatimiz yirmi yirmi yedi arkadaşlar. Şu şekilde üstüne tıklayalım. yirmi yedi Ekim yirmi yirmi yedide, yani maç başlamasına iki buçuk saat kala kuponu grubumuzda paylaştık. Şöyle aşağı doğru indiğimde ise gene kuponumuzun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. İlk yarı iki sıfır, ikinci yarı iki sıfırlık skoru devam ettirdiler ve toplamda üç nokta sıfır beş orandan bizim kuponumuz tekrardan kazandı arkadaşlar. Bu gruplara siz de katılmak isterseniz WhatsApp iletişim hatlarımız sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur. Birinci WhatsApp iletişim hattımız. İkinci WhatsApp iletişim hattımız sıfır beş yüz kırk dört beş yüz seksen dokuz elli beş elli altıdır. Bizimle bu numaralar üzerine iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar daha da fazla lafı uzatmadan sizlerle birlikte analiz uygulamamıza gidelim ve oran analizleri, oran takiplerini nasıl yapabilirsiniz sizlere bunu anlatmaya. Evet arkadaşlar, ilk maçımızdan sizlere anlatmaya başlayalım. İlk maçımız arkadaşlar İngiltere Lig Kupası'ndan son on altı turdan Cardiff City karşılaşması. Deplasman iki birlik skorla yendi. İlk yarı bir sıfırlık skor oldu. İkinci yarı iki birlik skorla yendi. Diğer karşılaşma Ligi'nin kupalarından arkadaşlar ilk öncelikle İngiltere'deki karşılaşmamızı da sizlere anlatalım. Daha sonrasında ise karşılaşmamıza geçeriz. Bu şekilde iddia bölümüne geleceğiz arkadaşlar. Burada oranları görebiliyorsunuz. Maç sonucu bir oranımız iki nokta sıfır dokuz, maç sonucu beraberlik oranımız iki nokta doksan yedi, maç sonucu iki oranımız iki nokta altmış altı arkadaşlar. Burada arkadaşlar karşılıklı gol var olup olmayacağını maç sonucu oranlarına bakaraktan bulacağız. Şimdi arkadaşlar burada ilk öncelikle yapmamız gereken şeylerden bir tanesi, ilk öncelikle ilk püf noktamız buradaki maç sonucu oranlarının hepsinin ikinin üzerinde olması gerek. Yani burada gördüğünüz gibi hepsinin başında iki rakam olması gerekli. Burada ilk M S birin oranı iki nokta sıfır dokuz, M S beraberliği iki nokta doksan yedi, M S ikinin iki nokta altmış altı. Yani hepsinin oranı ikinin üzerinde. Ve bunların hepsinin üçünün de altında olması lazım. Yani ikisi hepsinin başında iki olması şart arkadaşlar. Birinci kuralımız bu. Hepsinin başında iki rakamı olacak. Bu iki rakamında da maçların şikeli olup olmadığını analiz edip bulmanız için arkadaşlar. Yani çoğu insan soruyor ya hani abi hangi maçlarda bunları takip edip bulabileceğiz? Hangi maçların şikeli olduğunu nasıl anlayabileceğiz? Hangi maçların şikeli olduğunu anlamanız için buradaki tüm oranların, maç sonucu oranların tümünün iki, iki olaraktan bulmanız yeterli olacaktır. Daha sonrasında arkadaşlar burada bir çıkartma işlemi yapacaksınız. Bu çıkartma işlemi şu şekilde olacak. Burada arkadaşlar maç sonucundaki en düşük oran ile en yüksek oranı birbirinden çıkartacağız arkadaşlar. Ve bunları çıkarttığımız zaman bizlere arkadaşlar çift haneli ve ikisinin de çift rakam olduğu bizlere kod gerekli. Peki bunlar ne arkadaşlar? Şu şekilde bu kodlarımız şunlar. Hatta şu şekilde sizlere bir çıkartma işlemi yapalım. Hesap makinemize gidelim. Gitmeden önce ise bir oranlarımızı kafamıza yazalım. En yüksek oranımız maç sonucu beraberlik oranı iki nokta doksan yedi oranımız var. En düşük oranımız maç sonucu bir oranı iki nokta sıfır dokuz oranımız var. Şimdi arkadaşlar iki nokta doksan yedi oranımız maç sonucu beraberlik oranımızdı. En düşük oranımız maç sonucu bir oranı iki nokta sıfır dokuz oranımız var. Burada iki nokta doksan yediden iki nokta sıfır dokuzu çıkartacağız ve bizlere seksen sekiz rakamını burada gösterdi. Bu seksen sekiz rakamı arkadaşlar bu karşılaşmada karşılıklı gol var olacağını bizlere gösteriyor. Şu şekilde de tıkladığım zaman eşittir sonucunda sıfır nokta seksen sekizi görebiliyorsunuz. Bu şekilde karşılıklı gol var olacak maçlarda arkadaşlar birkaç tane kodumuz var. Bu kodlar da kırk dört, altmış altı ve seksen sekiz. Yani ikisinin de çift haneli, çift rakam ve ikisinin de aynı rakam olması gerekli. Bu şekilde karşılaşmaları cumartesi pazar bültenler, bültenlerinde birçok kez bulabilirsiniz. Sadece yapmanız gereken şey doğru takımlar ve sizlere verdiğim liglerde bunları denemeniz olacak. Şimdi ilk ligimiz İngiltere Ligi'nden de Cardiff karşılaşmasıydı. Cardiff City karşılaşmamızda iki bir bitti ve karşılıklı gol var oldu. Şimdi diğer karşılaşmamız ise arkadaşlar Le Mans karşılaşması ve Le Mans karşılaşmamızda Fransa Ligi'nden arkadaşlar. Şu şekilde aşağıya doğru iniyorum. Le Mans karşılaşmamız bir bit-, bitti ve karşılaş ve karşılaşmada karşılıklı gol var oldu arkadaşlar. İddaa bölümüne geliyorum. Oranlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. M S bir oranımız iki nokta altmış iki, maç sonucu beraberlik oranımız iki nokta yetmiş bir, M S iki oranımız iki nokta yirmi yedi. En düşük oranımız iki nokta yirmi yedi, en yüksek oranımız iki nokta yetmiş bir arkadaşlar. Ve hepsinin oranlarına bakın. Hepsi iki oranında. iki altmış iki, iki yetmiş, iki yirmi yedi. Şimdi burada yapmamız gereken şey en yüksek orandan en düşük oranı çıkartmak. Yani iki yetmiş bir orandan iki yirmi yedi oranı çıkartmak. Şu şekilde hesap makinemize geliyoruz. iki nokta yetmiş bir yazıyoruz. Eksi iki nokta yirmi yedi yazıyoruz arkadaşlar. Ve bizlere çı-, toplam çıkan rakam sıfır nokta kırk dört. Burada da bizlere karşılıklı gol var olacağını gösteriyor arkadaşlar. sıfır nokta kırk dört orandan burada bizlere diyor ki bu karşılaşma karşılıklı gol var bitecek. Buradaki karşılıklı gol var oranımızı hemen sizlere gösteriyorum. bir nokta seksen sekiz oranımız var arkadaşlar. Bu karşılaşmada karşılıklı gol var bitmesi için. Şimdi arkadaşlar siz de bunun gibi karşılaşmaları bulduğunuz zaman isterseniz kombine bir şekilde, isterseniz canlıdan tek maç olarak oynayabilirsiniz veyahut da karşılaşmaların M B S'leri vardır arkadaşlar. Bakın burada M B S bir yazıyor. Burada M B S bir demek buradaki herhangi bir bahisi tek maç olarak kupon yapıp oynayabilirsiniz. Bunların haricinde M B S ikiler var ve M B S üçler var bir de. M B S ikilerde en az iki karşılaşma, M B S üçlerde ise en az üç karşılaşma olması şart oluyor. Benim sizlere tavsiyem M B S bir bulursanız canlıdan isterseniz tek oynayın. Bunlar sizin durumunuza ve bütçenize de bağlı. Paraya çok ihtiyacınız vardır ve risk almak istiyorsunuzdur. O yüzden o zaman gidip arkadaşlar isterseniz beş tane maç seçip kombine yaparsınız. Bunun haricinde eğer risk almak istemiyorsanız, benim o kadar da fazla paraya ihtiyacım yok, ben sadece kasa katlamak için oynuyorum derseniz bir karşılaşmayı on bin liraya yatırırsınız. Buradaki mesela Le Mans karşılaşmamızda on bin liraya yatırsaydınız bir nokta seksen sekiz oranından sekiz bin sekiz yüz T L hiç yoktan cebinize para gelecekti. Biz de aynı şekilde kasa katlama, e, olaraktan kafasında olanlara biz de seviyoruz. Çünkü biz de kendimiz canlıdan bu, bu şekilde karşılaşmaları kazanıyoruz. Yani hiç yoktan çok az riskle paramızı hiç yoktan ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Le Mans oranımızı sizlere gösterdik. Diğer oranı sizlere gösteremedim. O yüzden hemen diğer oranı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Cardiff karşılaşmamızı yukarıya doğru gelelim.
Cardiff karşılaşmamıza tekrar girdik. Aşağıya doğru indik. Buradaki oranımız ise bir nokta elli dört arkadaşlar. Yani ikisinin e, kombine yapsaydınız oranı en fazla olacağı iki nokta elli altmış oran arasında büyük ihtimalle o civarlarda olurdu. Şimdi arkadaşlar sizlere vereceğim, anlatacağım karşılaşmalar bu kadardı. Burada anlamadığınız bir nokta varsa sizlere birazdan e, çıkışta sizlere bir not olaraktan göstereceğim. O notun içerisinde tüm önemli detayları sizlere yazdık. Şimdi sözlü olarak da bir kez de hangi liglerde çalıştığını sizlere göstereceğim. Hangi liglerde çalışıyor arkadaşlar bu anlatacağım oran şikesi? Bu anlattığım oran şikesi arkadaşlar genelde bilindik liglerde çalışıyor. Bilindik liglerdekiler de şunlar: Türkiye, Fransa, İspanya, İtalya, İngiltere, Almanya, Belçika, bu gibi liglerde bu karşılaşmaları bulduğunuz zaman gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu anlattığım liglerin tümünde oynayabilirsiniz. Yani Türkiye diyorum. Siz de bunu, sizin burada anlamanız gereken şey Türkiye Süper Lig, Türkiye birinci Lig, Türkiye ikinci Lig. Veyahut da diyorum ki sizlere Almanya Ligi, Almanya Bundesliga, Almanya Bundesliga iki veyahut da İngiltere diyorum. Burada anlamanız gereken şey İngiltere Premier Lig, İngiltere birinci Lig, İngiltere ikinci Lig, İngil-, İngiltere Uluslararası Lig, İngiltere Kuzey Ligi, İngiltere Güney Ligi, İngiltere Kupası, Türkiye Kupası. Anladım. Yani burada sizlere ben ülkeleri veriyorum. Siz bu ülkelerin herhangi bir liginde bunu gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Video hoşuna gitti, hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.